İmam-ı Gazali, Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun, anlatıyor. Ezher-i Şerif Üniversitesi'nde öğrenciydim ve şehirden sadece iki kelimeden oluşan bir mektup aldım. Çabuk gel. Bir sıkıntı olduğunu anlamıştım. Son derece endişeli ve devamlı surette yıldırım hızıyla atan kalbimin yorgunluğuyla hemen bir trene atladım. Şehre ulaştığımda babamın dükkanının kapalı olduğunu gördüm. Aklımdan kötü düşünceler geçiyor, bedenim titriyordu. Adeta bilincimi kaybetmiş bir halde evime koştum. Evimin önüne geldiğimde babamın bağırdığını işittim. Eve girdiğimde yatağı sımsıkı tutmuş bir halde acıdan sızdığını gördüm. Bütün kardeşlerim yanı başında ağlıyorlar, ellerinden başka bir şey gelmiyordu. Korkunç bir şekilde böbrek ağrısı çektiğini anlamıştım. Doktorlar sakinleştirici vermişler fakat fayda vermemişti. Doktorlar böbreklerindeki ağrıya sebep olan taşların çıkarılması için ameliyattan başka çare olmadığını söylüyorlardı. Bunu duyar duymaz kalktım ve hemen babamın dükkanını açtım. Ameliyat masrafının çok olması yüzünden düşünceler içindeydim. Ve belki de babam bu ameliyattan çıkamayacaktı. Zira amcam da böyle bir ameliyatta vefat etmişti. Sonra evime döndüm. Babamın ağrıları gün be gün artıyor, bu da beni üzüntüye gark ediyordu. Sonra dikkatimi tek bir şeye odaklamak istedim. O da Allah'a müracaat etmekti. Çünkü ondan başka sığınılacak kimse yoktu. Sonra dükkana geri döndüm. Birkaç dakika sonra bazı ihtiyaçlarını almak için bir adam geldi dükkana. Ona istediklerini verdiğimde üzülerek bana, aldığım şeyleri ödeyecek param yok. Fakat yarın ödeyeceğime dair sana söz veriyorum. Allah biliyor, ben sözümde doğru biriyimdir dedi. O an adamın yalan söylemediğini düşünerek bu aldıkların benden sana hediyedir dedim. Adam söylediklerime inanamamış bir halde eşyaları alarak şaşkınlık içinde yürüyüp gitti. Sonra dükkanın bir köşesine oturarak, ey Rabbim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sadaka vermekle hastalarınıza ve hastalıklarınıza tedavide bulunuz sözüyle ellerimi açtım, sana dua ediyorum. Bu verdiğim sadakayla babama şifa vermeni diliyorum. Sonra yere oturarak ağlamaya başladım. Bir saat geçmişti. Dükkana yakın olan evimden birinin seslendiğini duydum. Kalbim korkuyla dolu eve doğru koştum. Kapıyı açanın babam olduğunu görünce şok olmuştum. Bana şöyle diyordu. Böbrek taşım düştü. Fasulye tanesinden daha büyüktü. Şu an hiç ağrım yok. Tamamen iyileştim. Açıkçası bunun nasıl olduğuna anlam veremedim. Bu durum karşısında sevinçten ağlayarak şükürle secdeye kapandım.
Ertesi gün fakülteye gitmek için trene bindim. Bütün yol boyunca kendi kendime sadaka sıdk kelimesinden geldiği için sadaka diye isimlendirilmiş, sıdk doğruluk demektir. Allah'la aramızdaki doğruluğu pekiştiriyor. Eğer insan karşındaki kişinin doğru sözlü olduğunu hissetse ona istediği her şeyi verir. Allah misal verenlerin en yücesidir. Sana ne oluyor da imanının doğruluğunu sadaka vererek pekiştirmiyorsun? Hiç şüphe yok ki verdiğin sadakayla Allah seni bağışlayacak, kurtaracak, bedensel ve ruhsal tüm sorunlarına şifa verecektir. Stres yerini dinginliğe, sıkıntılarsa bir çıkış yoluna bırakacaktır. Keşke bütün insanlar az da olsa sadaka vererek istediklerini Allah'tan isteseler. Dualar sadaka verilen anda kabul olurlar. Nitekim Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anh şöyle söylemiştir. Ameller ortaya çıktığında sadaka, ben sizin en üstünüzüm der.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.